Bir sınıftaki dört öğrencinin koştukları zaman ve sabit hızları gösterilmiştir diyor. Toplam yol uzunluğu en fazla olan hangisidir? Arkadaşlar yol nasıl bulunuyormuş? Hızla zamanı çarpıyoruz. Çarptığımızda bu ne olacak? E, sekiz kök on beş, burası dokuz kök on beş, burası on iki kök on, burada baktığımızda altı kök yirmi bir. Toplam yol uzunluğu en fazla olan hangisi? Bir kere bu değildir. dokuz kök on beş daha büyük. Şimdi bunların hepsini içeri attığımızda dokuz içeriye seksen bir diye girer. seksen bir çarpı on beş. beş kere bir beş, beş kere sekiz kırk. Buradan da seksen bir geliyor. beş, bir, on iki, bin iki yüz on beş. Buraya bakalım. on iki içeriye girdiğinde yüz kırk dört, on ile de çarptığımızda bin dört yüz kırk. E şu anda en büyük bu. altı içeri girdiğinde otuz altı, yirmi bir ile çarptığımızda bu otuz altı, buradan da yetmiş iki, buradan da yedi yüz elli altı yapıyor. E, en büyük hangisi çıktı? Bu çıktı. Karşılığında kim var? Hangi öğrenci? E, Canan var. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.